Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik hem lezzetli hem de hepsi bir arada bir ana yemek tarifimiz var. Bunun için gerekli olan malzemelerime geçiyorum. iki adet kalçalı butum var. Haşladım ve bu şekilde iri parçalar halinde didikledim. iki adet patatesim var. Halka şeklinde doğradım. bir buçuk bardak kadar pirincim var. bir adet soğanım var. Küçük bir diş sarımsağım var. bir tatlı kaşığı tuzum var. bir çay kaşığı dolusu kekiğim var. Yine bir çay kaşığı kimyonum, bir çay kaşığı nanem ve yarım çay kaşığı da karabiberim var arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyorum. Evet, ilk olarak tenceremi ocağa aldım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim. Soğanlarımı ve sarımsağımı koydum. bir iki tur e, kavuruyorum. Daha sonra didiklemiş olduğum tavuklarımı da tenceremin içerisine alıyorum. Tavuklarımı da bu arada ben tuzlu suda haşladım arkadaşlar. O yüzden şu anda tavuklarıma e, tuz eklemeyeceğim. Evet, tavuklarım ve soğanlarımı kavurduktan sonra üzerine kekiğimi ilave ediyorum. Bir tur karıştıracağım. Evet, daha sonra şu şekilde tavuklarımı tenceremin dibine her yerine kaplayacak şekilde düzelttim. Şimdi üzerine patateslerimi diziyorum arkadaşlar. Evet, bu aşamada ocağımın altını en kısa aldım arkadaşlar. Patateslerimi de dizdikten sonra yıkamış olduğum pirincimi de bu şekilde üzerine ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum pirincime ve tuzumu ilave ediyorum.
Şimdi üzerine suyumu ekleyip dikkatli bir şekilde karıştırdım. E, suyumuzun pirinçlerimizin üzerine çıkacak kadar olması yeterlidir. Üzerine de ben az bir şey tereyağı ince dilimler halinde koydum. Ve kısık ateşte yemeğimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, yemeğim pişti. Şimdi ters çevireceğim. Evet, tenceremi ters çevirdim. Bu şekilde yemeğim hazır arkadaşlar. Patatesi, tavuğu, pilavı hepsi bir arada gayet güzel bir ana yemek tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Baharatlarını kendi dilediğiniz gibi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İstediklerinizi koymayabilirsiniz. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.